Lençeran, Astara, Lerik, Yardımlı, Masallı, Cellabat, Belesor rayonunun ahalisine müracaat edin. Ben size müracaat edin deyirem ki ayağa altım? Haydi kartalla Şuşanın havası geldi Atagan din balası gəlir Başın bağla dünmə nəşil küləyinlər kulağımın laylaşı gəlir Sağından solundan əsgər harayı Allahu Əkbər nidası gəlir Nə çağa soruldum saçların yoldu səbir kasada doldu Kiramın sırası geldi. Ne zaman soldu saçlarını yoldu sevin kasa dolu.